Salıpazarı Belediye Başkanı Halil Akgül, Haberaks TV'de yayınlanan ve Sinan Sallabaş'ın hazırlayıp sunduğu Samsun'un Nabzı programına katıldı.
Pazar günü görüştük. Salı pazarlarda.
Başkan Akgül, ülke gündemi ve belediye çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Yine bu arada son zamanlarda ülkemiz üzerinde oynanan büyük oyunlar var. Terör oyunu var. Yani ölen şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şifalar diliyorum. Ailelerine başsağlığı ve tüm halkımıza başsağlığı diliyorum. İnşallah Cenab-ı Allah'ın yardımıyla inşallah bu terör belasından kurtulacağız ve ülkemiz gerçekten güzel günlere kavuşacak. Bir an önce bunu temenni ve dua ediyorum.
Turizm alanında ilçelerinin önemli bir merkez olduğunu belirten Akgül, Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla hem kaya mezarlıkları hem de 85 metre uzunluğundaki şelalelerde çevre düzenlemesi ve çeşitli çalışmalar yapıyoruz. İnşallah Salıpazarı önümüzdeki yıllarda bir mesire yeri, önemli bir turizm bölgesi olacak.
Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla şu anda hem kaya mezarlarında hem bu kalemizde yine o görmüş olduğunuz 85 metre uzunluğundaki şelalede, hemen hemen Türkiye'de çok eşi benzeri az olan bir şelale. Buralarda çevre düzenlemesi, işte muhtelif konaklama yerleri gibi çalışmalar şu anda planlanıyor. İnşallah Salıpazarı artık yani önümüzdeki yıllarda bir mesire yeri, bir turizm yeri, gelip insanların dinleneceği, <coughs> günübirlik veya konaklayıp gidecekleri güzel bir alan olacağını düşünüyoruz.
AK Parti Salıpazarı İlçe Teşkilatı'nda yaşanan toplu istifa süreciyle ilgili de konuşan Başkan Akgül, bundan sonraki süreç genel merkezin takdirinde.
İlçe başkanımız ve yönetimdeki 15 arkadaşımız toplu olarak dün akşam itibariyle istifa ettiler. Bundan sonraki süreç artık genel merkezin takdirinde. Yönetimde istifa eden arkadaşların birine veya herhangi bir başka bir arkadaşımıza teşkilatı kurmakla ilgili bir görev verilecek ve süreç bu şekilde devam edecek.
Anladım.